Yurt dışında en fazla Uygur'un yaşadığı Kazakistan'ın Almatı kentinde 9 Aralık Uygur Soykırımı Günü anma töreni düzenlendi. 10 Aralık'ta Almatı şehri ve Almatı eyaletinin köylerini ve topluluklarını temsil eden 100'den fazla kişi Akşol restoranında toplandı. Diğer yandan 9 Aralık'ta Kırgızistan Uygurları 24 Kasım'da Urumçi'de çıkan yangında hayatını kaybeden kardeşleri için Kur'an-ı Kerim okudu. Törene Bişkek şehri ve çevre köylerden 200'ün üzerinde Uygur temsilci katıldı. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'daki doğal kaynakları çalarak Çin illerine transfer ediyor. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak dışında işleyip uluslararası piyasaya sürüyor. Bu bağlamda Çin rejimi Doğu Türkistan Lanzhou Demiryolu, Jing Alatu Demiryolu'nun ikinci hattında çalışmalara başladığını bildirdi. Çinli yetkililere göre Jing Alatu Demiryolu'nun ikinci hattı olan Doğu Türkistan Lanzhou Demiryolu, yeni Asya-Avrupa kıta köprüsüyle ulusal demiryolu ağının önemli bir bileşeni olduğu ve Çin rejiminin bu güzergah üzerinden Çin-Avrupa tren yolunun rolünü daha da güçlendirmeyi hedeflediği anlaşılıyor. Çin Ticaret Bakanlığı çip sektöründe Çinli şirketlere getirdiği ihracat kontrolleri nedeniyle ABD aleyhine dava açmak için Dünya Ticaret Örgütü'ne başvurdu. Washington yönetimi Ağustos'ta onaylanarak yürürlüğe giren çip ve bilim yasası ile ülkede yarı iletkenlerin üretimini geliştirmek amacıyla üretim tesisi kuracak şirketlere mali destek ve vergi indirimi sağlayacağını duyurmuştu. ABD Ticaret Bakanlığı da Ekim başında aralarında Çin'in iki önemli şirketinin de bulunduğu 31 şirket ve kurumun ihracat kontrol listesine alındığını bildirmişti. İran resmi ajansı İRNA'ya göre İran Ekonomi Bakanı resmi ziyaret kapsamında başkent Tahran'a gelen Çin Başbakan Yardımcısı ve beraberindeki üst düzey heyetle görüştü. İran'la Çin arasında 25 yıllık kapsamlı işbirliği anlaşması kapsamında enerji, petrol, doğalgaz, ortak yatırımlar, döviz alışverişi, stratejik transit geçişler ve limanlar gibi çeşitli alanlarda 16 farklı proje için mutabakat zaptı imzalandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Afganistan'ın başkenti Kabil'de Çinlilere ait ve çoğunlukla bu ülkeden ziyaretçilerin konakladığı bir otele düzenlenen silahlı ve bombalı saldırıda 5 Çin vatandaşının yaralandığını bildirdi. 12 Aralık'ta Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir Çin otelinde silahlı kişilerce düzenlenen saldırıda 3 kişi ölmüş, 21 kişi yaralanmıştı. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Macaristan'a sağlanacak birlik fonlarının 6,3 milyar avroluk kısmını askıya almaya karar verdi. AB uzun süredir Macaristan'ın demokrasiyle hukukun üstünlüğü gibi temel alanlarda gerileme olduğu gerekçesiyle eleştiriyordu. Macaristan ise özellikle oy birliği gereken Ukrayna'ya gelecek yıl için 18 milyar avro mali yardım sağlanması ve küresel vergi anlaşması gibi konuları onaylamıyordu.